Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor. Öğrenmenin bir öğrenci olarak, ben de ömür boyu bir öğrenciyim arkadaşlar. Bakmayın burada eğitmen gibi takılıyorum ama aslında öğrenciyim yani. Hani benim de öğretmenlerim var, üstadlarım var. Onlardan bir arada temas kurabilmek için işte çok fazla online şansım yok maalesef. Oraya gitmem gerekiyor ve öğrenme süreci hiç bitmiyor. Ve benim de en kendimi mutlu hissettiğim şey, hani soruyorlar bana bazen hangi alanda kendini daha özgür ve şey hissediyorsun, coşkulu hissediyorsun. Tabii ki eğitim, eğitmenlik, rehberlik ayrı bir yeri var, coşku, ama asla öğrenciliğin yerini tutamaz benim için. Çünkü orası çok başka bir alem ve öğrencilik hiçbir zaman bitmiyor. Ve son nefesimize kadar da bitmeyecek. Onun için öğrenmenin derin bir bilgisi var. Öğrenmenin dörtte biri hocada. Eğer bir şeyi öğrenemiyorsak biz genelde ya öğretiye ya da hocalara sallayabiliyoruz ya da suçlayabiliyoruz ama sadece öğrenmenin dörtte biri hocadandır yani. Dörtte biri kendi çabandır. Dörtte biri grup arkadaşlarınla kurmuş olduğun, bu illa grup arkadaşları olması gerekmiyor. O çalışmayı sürekli sana hatırlatan ve çalışmanın içerisinde o daha yüksek benliği, bilinci aktive edebilecek, hatırlatacak dostlarının olmasıdır etrafında. Bunlarla sarılmış olman önemli. Bir iki kişi bile o sarmayı yaratabilir ve destekleyebilir. Dörtte biri de zamandır. Bazı şeyleri zamana bırakman gerekiyor. Hemen anlaman gerekmiyor. O deneyimin içerisinde idrak, çünkü çat diye idrak ettin olmuyor. Süreç onu ona taşıyor yani. Onun için de zaman vermen gerekiyor. Meditasyona zaman vermen gerekiyor. Öğrendiğin şeyi uygulamak için kendine zaman vermen gerekiyor. Bizde genelde şey oluyor. Öğrendim ben bunu. İşte duyguyla nasıl akacağımı öğrendim. İşte panik atakla nasıl mücadele edebileceğimi ya da dönüştürebileceğimi öğrendim. Hop, panik atak oldum. Olmuyor. O zaman ne işe yaradı? Hemen başlıyoruz. İşte sen bak yine öğrenemedin, tembellik yaptın ya da işte sen yok beceremiyorsun bu iş. Yok ya, o zaman ne olacak iş o? Öyle hemen olmuyor. Onun için de zaman. Neymiş? Hoca, rehber, kendi öz iraden, çaban, dostların ve zaman.